Evet işte. Diş macunu sen mi sıktın öyle?
Nasıl?
Ortasından.
İyi alırız yenisini.
Ya yenisini al diye ben sana söylemiyorum ki. Diş macunu bir defa ortasından sıkılmaz. Böyle en altından sıkılır, yavaş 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 yukarıya çıkarsın.
Ya sabah sabah sen benden diş macunun hesabını mı soruyorsun ya? Sabah sabah neyin dırdırını yapıyorsun daha benim afyonum patlamadan?
Senin afyonun ne zaman patladığını kim görmüş ki? Ne zaman patlamış senin afyonun ya? Cimbi!
Ne yemek var akşama?
Daha kahvaltı sofrasında akşam yemeğini soruyorsun. Nasıl bir kafa var sende ya?
Olmadı dışarıdan bir şey alıp getireyim eve gelirken. Yine et yoksa?
Et olmadan doymuyorsun değil mi? Doyduğunu hissetmiyorsun. Gut olacaksın yakında, gut.
Aman be öf, sabah sabah dır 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 dır. İşe gidiyorum ben.
Git. Git. Bahane git. Ortalığı da bana bırak. Sen hiç zahmet etme, ben toplarım ortalığı.
İnsan iyi işler, Allah işini rast getirsin falan gibi bir şey söyler.
Allah işini rast getirsin. Antrenmanlarda da iyi koş. İnşallah Balkan Şampiyonası'nda Makedonya'ya altın madalya getirirsin bu kıyafetinle inşallah.
<laughs> Çok komik. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ha, bunlar benim kıyafetlerim mi? Bunlar senin kıyafetlerin, senin. Hafta sonu gidip kendime kıyafet alacağım. Artık nereye koyacaksan bu evde.
Hafta sonuna kadar burada mı kalacaksın ya?
Artık benim ne kadar kalacağım burada belli olmaz. Ben Aslı'nın ne zaman yumuşayacağını bilmiyorum yani. Öf, öf ya.
Anam. Of! Bu Allah'ın Makedon'uyla ben aynı çatı altında daha ne kadar kalacağım acaba ya?
Düğünde her masada akvaryumun içinde renkli balıklar olsun istiyorum.
Ya! Senin balık hafızanı simgelemesi için mi Yaprakçığım?
Balık hafızam mı?
<laughs> Ya Yaprak Allah aşkına Kubilay seni şu ana kadar kaç kere aldattı? Selin'le olanları saymıyorum bak. Ha.
Ama artık aldatmıyor, çok aşık. Bu sabah sırf ben seviyorum diye kahvaltıda çikolatalı kruasanlar yollamış.
Bizimki de sosisli pizzalar yollardı. <laughs> Hamur işiyle olsaydı.
Ya siz niye böyle bana karşı cephe aldınız?
Sen niye böyle nerelisin kocam köylü oldun acaba?
Aman evliliği bir şey zannediyor be. Saf.
Günaydın.
Günaydın.
Ne cevap veriyorsun? Niye cevap veriyorsun? Ayrıca bir moda editörü olarak o kılıkta birine selam vermemen gerekiyor. Hadi Aslı'cığım kalk.
Nereye?
Kahve içmeye şekerim.
E ben?
E senin işin yok mu?
Çok üzülüyorum Rıfat. Çok üzülüyorum. Artık o natürel esprilerime hiç gülmüyor. Benim yakışıklılığımı neredeyse kanıksadı artık. Benim gözde bir playboy olduğumu, gözde bir bekar olduğumu neredeyse unuttu bu kız ya.
Ben de farkındayım. Bana sorarsan bir yüzük takmanız lazım.
Yüzük mü?
Hı. Bir yüzük bile takmadık. Ne sözlülüğü diyor bana. Yani niyetinizin sembolü olarak bir yüzük alıp takman lazım.
Nasıl bir yüzük acaba? Böyle gümüş bir yüzük alsam böyle yazlıkta filan takar.
Aa, olur mu ayol? Pırlanta al.
Pırlanta mı?
E tabii adet öyledir.
Ya kim çıkartıyor bu Alaturka adetleri acaba ya? Kim çıkarttı? Kimin aklından çıkıyor bunlar ya? Aa. Tahsin Bey amca ne diyor? O böyle sevmez ısraf misraf o ne diyor?
Tahsin'in işi var. Ay hayırlısı vallahi.
500 liraya pırlanta yüzük olur mu Allah aşkına Burhan Bey ya?
Ama benim ayırdığım bütçe o kadar. En son kaç olur sence?
Ay ne bileyim 1000 dolardan aşağı değildir yani. O da en küçükleri böyle.
Ya. Ah. Peki şey bu Kubilay Bey'in Yaprak Hanım'a aldığı o nal kadar bir taş vardı, o ne kadardır mesela?
Oo 20-30 bin dolardan aşağı değildir.
Ne?
Tabii.
Ne? Manyak mı nedir nedir, değer mi ki ona ya? Onun zaten beyni o kadar, o taş kadar ya.
Burhan Bey siz beni niye çağırdınız buraya? Ne konuşacağız?
Yerim, senin kocan Cim dün gece bende kaldı.
Öyleymiş biliyorum. Oh olsun ona.
Ya ne demek şimdi oh olsun?
Yani işte ne kaldıysa ne olmuş evet.
Bütün gece böyle ağladı durdu omzumda. Sabaha kadar ağladı. Burhan abi dedi. Ben dedi bir hata yaptım dedi.
İçkime ilaç koydular dedi. Böyle gizli gizli fotoğraflarımı çektiler dedi. Bana dedi bir komplo kuruldu dedi.
Komplo mu?
Evet. Mafya işin içindeymiş.
Ne?
Evet tabii. Makedon mafyası.
Ay ne diyorsunuz Burhan Bey Allah aşkına ya?
Bence izin ver eve dönsün. Nasıl olsa konuşa konuşa anlaşırsınız. Bence iletişimi hiçbir zaman kesmeyin. Kocandır, kıymetini bil bence. Kazulet gibisin. Kendine göre böyle uzun boylu bir erkek bulamazsın.
Ay bilmiyorum Burhan Bey. Bence bizim biraz böyle ayrı kalmamız lazım. Ben onunla öyle yüz yüze şak diye konuşacak durumda değilim şu anda yani.
Tamam o zaman evde gelsin, ütü odasında yatsın, ne var? Ev koskocaman zaten, birbirinize selam vermezsiniz, olur biter. Şunu unutma. Evlilik birliği kutsal bir müessesesidir. Bunu unutma.
Ay, ya benim bunlara karnım tok Burhan Bey, gerçekten. Ben ayrıca size bir şey söyleyeyim. Ben bunun öyle sıradan bir kaçamak olduğuna da inanmıyorum. Ben ayrılmayı bile düşünüyorum yani. Oraya kadar gidip.
Tamam o zaman. Eğer ayrılacaksan <clears throat> bu senin yüzüğü 500'e bana satsana. Ha? Nasıl olsa kullanmayacaksan yiyorum.
Ay saçmalamayın Burhan Bey.
O zaman 600 vereyim, akşam pazarı bak.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.